Merhaba arkadaşlar, Sihirli İlmek kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda bu güzel bebeğimizin saçlarına fön çekeceğiz ütüyle. Normalde zaten yaptığımızda saçlarımız şöyle karışık bir şekilde oluyor. Buna hoş bir görüntü sağlayabilmemiz için öncelikle elimizle saçlarımızı düzeltiyoruz bu şekilde ve ütümüzün buharını veriyoruz arkadaşlar. Ütümüz tamamıyla ısınmamış. Birazcık ısınmasını bekleyeceğiz. Çok düşük derecede olduğu için ütünün kafasının da ısınması gerekiyor. Şöyle elimizle güzelce düzeltip ütü buharıyla bunu dümdüz fön çekilmiş gibi saçlara sahip olacağız. En son bunları düzelttikten sonra saçlarımızı dümdüz bir şekilde keseceğiz arkadaşlar. Daha ısınmamış. Evet arkadaşlar, ütümüz ısındı. Şöyle buharını dokundurmadan sadece buharıyla ve elimizle düzeltiyoruz. Benim ütümün tabanı yapışmaz olduğu için şöyle dokundurabilirim. Siz eğer ki ütünüzün tabanı yapışmaz ise, yani sıkıntı çıkartmayacaksa veya başka bir yerde az bir kenarda deneyin. Hoşunuza giderse devam edersiniz görselliği. Eğer ki baktınız yok olmuyor, normal sadece buharıyla ütülersiniz. Bakın fön çektiğimiz yer ile çekmediğimiz yer arasındaki farkı görüyoruz. Şöyle iç kısımlarına doğru da yapalım aynı işlemi. Ben bu ipe tamamı, bu saça tamamıyla bir yumak ip kullandım. Üst kısmı düzdü ama içe doğru, sonlara doğru ister istemez ipin görselliği değişiyor. Hatta şöyle yaparsak daha hızlı olur. Bunu bütün saçlarına uygulayacağız arkadaşlar. Ve fön işlemi yapmış gibi dümdüz saçlarımız olacak. Şöyle göstermek istiyorum. Önceki halinden eser yok. Şimdi alt kısımlarına doğru da yapalım. Bütün saçımızı bu şekilde güzel bir şekilde yaptığımızda hem saçı fön çektikten sonra karışmaz da, önceki gibi karışmaz, ilk zamanlarki gibi, ilk yaptığınız süre bu süredeki gibi karışmaz. Ve saçlarınızı önce kesmeyin. En son dümdüz kesiyoruz ya arkadaşlar. Önce fön çekin, çünkü fön çektiğinizde ister istemez bazı Yapma anneciğim. Bazı teller tekrardan uzayabiliyor. Onun için görselliğini bozmuş olmayalım. Şöyle buharla yaptık ve elimizle de düzeltiyoruz. Ben tek elle çalıştığım için çok zor oluyor. Siz bunu iki elinizle düzelttiğiniz zaman daha bir hoş görüntüye sahip olacaksınız. Daha güzel bir görüntü elde edeceksiniz arkadaşlar. Şöyle güzel bir bıraktım buharla ve elimizle düzeltiyoruz. Yapmış olduğumuz oyuncakları bu şekilde püf noktalarla güzel bir şekilde düzenledikten sonra daha çok bir albeni sahip olacak ve böylelikle daha kolay müşteri bulup satabileceğiz arkadaşlar. Çünkü önceki saçıyla şimdiki saçı arasında dağlar kadar fark olacak. Siz de göreceksiniz zaten işlem bittikten sonra. Bu şekilde yapalım hepsini. Ondan sonra bitmiş halini, son halini de size gösterip videomuzu bitirelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, fönümüzü çektik. Gayet de güzel bir görüntüye sahip olduk. Önceki saçlarımızdan eser yok. Şimdi bu saçlarımızı dümdüz bir şekilde keseceğiz. Bakın ne kadar fark var. Ütülendikten sonra uzadı. Şöyle. Böyle ufak detaylarla, dokunuşlarla bebeklerinize daha güzel müşteri bulabilirsiniz. Daha çabuk satılabilir. Şöyle saçlarının ortasına ayırmıştım ben. İsterseniz yanlardan da bağlayabilirsiniz. İsterseniz düz de bırakabilirsiniz. Ben bunu aksesuar olarak çanta, ayıcık ve şapka da ördüm. Ayıcık değil pardon, bu sefer kedicik yaptık. Ayıcığın modelinin aynısından kedicik yaptık. Göz yaptım ben. Göz güzel olmadığı için geri söktüm. Çantamız da şöyle. Bu da bizim çantamız bebeğimizin. Şapkamız da var tabi. Bu da bebeğimizin şapkası arkadaşlar. Şöyle taktığımızda çok güzel aksesuar oldu. Şimdi tek elle takamadım. Böylelikle bebeklerinize daha güzel müşteri bulabilirsiniz. Ufak aksesuarlar. Şöyle kolye taktım ben. Arka kısmını da şöyle göstermek istiyorum. Düğme diktim. Gayet de hoş bir bebek oldu arkadaşlar. Bu videomuzun sonuna geldik. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Daha güzel videolarla karşınızda olmaya özen göstereceğim. Gerekli olan amigurumi ile olan bütün bildiğim bilgileri sizlerle tek tek paylaşacağım arkadaşlar.